Herkese selamlar, sevgiler. Beklediğimiz gün lisans K P S S başvuruları bugün itibariyle Ö S Y M ekranında açıldı. Özellikle lisans diyorum, bakın altını çiziyorum. En az dört yıllık fakülte mezunları ve iki yıl içerisinde mezun olabilecek adaylar B grubu ve A grubunda. Öğretmenlik sınavı her yıl yapıldığı için bir yıl içerisinde mezun olabilecekler de öğretmenlik sınavı da lisans düzeyi olduğu için bugün saat üç buçuk itibariyle Ö S Y M ekranı aktif hale geldi. Başvuruları başladı. Bu video içeriğinde özellikle aradığınız sorulara yanıt bulacaksınız. Çünkü çok çok önemli detaylar var. Hata yapın istemiyorum. Geçmiş yıllarda hata yaptığı için e, mağdur olanlar oldu. Özellikle sınava kimler girebiliyor ve hangi oturumlara başvurmamız gerekiyor? Hangi oturumlar bizim için e, başvurmamamız gereken oturumlar? Başvuru ekranından da görüntüler alarak adım adım başvurularımızı nasıl yapmamız gerektiğiyle ilgili bilgi vereceğim. Ve kılavuzda Ö S Y M'nin özellikle önemli olarak belirttiği ve sizin için çok çok önemli bilgilere yer vermiş olacağım bu videoda. Hazırsak ekran görüntüleriyle başlayalım. K P S S lisans başvuruları üç Mayıs'ta başladı. Bugün üç Mayıs ve on beş Mayıs'a kadar devam edecek. Herkes için hayırlısı olsun diyorum. Şimdi dikkat! Başvurularımız başladı. Şuraya çok dikkat edin. Lisans düzeyinde üç tane oturum, e, oturumdan ziyade üç kategorimiz var. Şu an kimler başvuru yapıyor? B grubu dört yıllık fakülte mezunları, bakın mezunlar ve iki yıl içerisinde mezun olabilecek tüm fakültede okuyan e, adaylar başvurabilir. iki yıl içerisinde mezun olabilecekler. Peki K P S S B dediğimiz işte Sağlık Bilimleri Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, aklınıza gelebilecek dört yıllık fakültelerin hepsinin girdiği bir sınav ve sadece genel yetenek, genel kültür oturumu. Ama öğretmenlik için tek oturum yeterli değil. Öğretmenlik sınavına girecekler, genel yetenek, genel kültür oturumuna mutlaka başvuracaklar ki adım adım anlatacağım. Artı eğitim bilimleri oturumuna aynı gün biliyorsunuz on dört Temmuz'da yapılacak sınav. Sabah ve öğleden sonra oturumu. on sekiz branşta Ö A B T var. on sekiz branş öğretmenlik alan bilgisi açılımı biliyorsunuz testi. Ö A B T'li branşlar Ö A B T'ye başvuracak ama felsefe grubu öğretmenliği, müzik öğretmenliği, görsel sanatlar öğretmenliği ve diğer meslek lisesi öğretmenlikleri on sekiz branşın dışında kalan, daha doğrusu öğretmenlikler sadece başvuruda genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimlerine başvuracak. Ö A B T'si olan branşlar Ö A B T oturumuna başvuracak. A grupları üst düzey e, memurluk, özellikle İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinde alandan sınava girmek isteyenler genel yetenek, genel kültürden başvurusunu yaptıktan sonra üç oturumdan oluşan göstereceğim. Cumartesi sabah, cumartesi öğleden sonra ve pazar sabah olmak üzere üç oturuma da girecek kırk sekiz puanın tamamının hesaplanmasını istiyorsa. Ama mesela hukuk fakültesi mezunları sadece kendi dersinin olduğu oturuma girebilir. Mühendislikler de A grubunda puanını kullanmak istiyorlarsa alan derslerine girmelerine gerek yok. P üç puanı da alan kapsamında kullanılabiliyor. P bir, P iki, P üç. Mühendislik fakültesi mezunları için alan derslerine girme zorunluluğu yok. Şimdi buraya çok dikkat edin. Hem A grubu hem B grubu hem öğretmenlikte zorunlu olan oturumumuz genel yetenek, genel kültür oturumu. Herkesin mutlaka girmesi gereken ilk oturum. Zorunlu oturum. Diğerleri isteğe bağlı. Siz öğretmenlikten formasyon almışsınızdır. Talim Terbiye Kurulu bu hakkı vermiştir. Girmek istersiniz ya da istemezsiniz. Size bağlı. Siz A grubu alan derslerinden sınava girmek istersiniz ya da istemezsiniz. Diğerleri isteğe bağlı. Ama genel yetenek, genel kültür K P S S B kapsamında, lisans kapsamında söylüyorum bunu dört yıllık fakülteler için. İki yılda bir yapılıyor ve tüm sınavların ortak oturumu, tüm adayların zorunlu oturumu, buna çok dikkat edin istiyorum. Şimdi özellikle beni dinleyen lisans mezunu olmayan, ama burası çok önemli. Kılavuzda üzerine basa basa Ö S Y M söylüyor ve bu konuda çok hata yapan oluyor. Lisans mezunu değilim, okuyorum. Şimdi kılavuz bu yılda sayfa bir, kılavuzun birinci sayfasından bakabilirsiniz. Şunu özellikle belirtiyor. Diyor ki on beş Mayıs başvurunun son günüydü ya sevgili öğrencilerim, on beş Mayıs. on beş Mayıs son günü itibariyle bir lisans mezunuysanız sınava artık lisans girmek zorundasınız. Öncesinde ön lisans diplomanız olabilir ya da lise girmek istiyorum hocam girebilir miyim diye soruyorsunuz. Hayır. on beş Mayıs, bakın son başvuru günü olan on beş Mayıs itibariyle lisans mezunu olanlar sınava lisans olarak girmek zorundalar. Başvurularını burada bu tarihlerde yapacaklar. Peki hocam ben on beş Mayıs'ta mezun değilim, Haziran'da finallerim var ya da şu an üçüncü sınıfta okuyorum ama aynı zamanda bir ön lisans diplomam var. Ya da ben orta öğretimden girmek istiyorum, lisanstan kullanmak istemiyorum, hiç hazırlanamadım gibi alternatif olanlar da olabiliyor. on beş Mayıs tarihi itibariyle lisans mezunu değilsek Ö S Y M size ister lisans ister ön lisans girebilirsiniz diyor. Birini seçin diyor. Mesela ön lisans diplomanız varsa. O yüzden on beş Mayıs tarihi itibariyle lisans mezunu olanlar yönetmelik çok net, en üst öğrenim düzeyinden sınava girmek zorundalar. Ama mezun olmayan, okuyan, hem ön lisansta hem lisansta okuyanlar seçmek zorunda. Birini seçin. Ve Ö S Y M yine üzerine basa basa kılavuzda belirtiyor. Diyor ki aynı anda iki sınava da girerseniz, burada lisansa başvurup sonra ön lisansa başvurursanız iki sınavınızı da yakarım diyor. İki puanınız da geçersiz hale geliyor diyor. Son sınıflara seçme hakkı veriyor. İster ön lisans girebilirsin, ister lisans girebilirsin ama birini seçmek zorundasın diyor. Bu bilgi de kılavuzda çok çok önemli, dikkat. Şimdi geliyorum lisanslara.
Burada hemen sınav başvuru ekranını gösterelim. Çünkü şöyle bir hata yapılıyor başvurularda. Başvuru ilk defa yapacak öğrenciler de var. Daha önce Ö S Y M kaydınız varsa ALES'e bile girmiş olabilirsiniz. Ö S Y M sisteminde kaydınız var ise bireysel olarak E-Devlet şifrenizle ya da Ö S Y M şifrenizle aday işlemleri ekranını görüyorsunuz. Sisteminden başvurunuzu yapıyorsunuz. Hemen bakın iki bin yirmi dört K P S S lisans açıldı bugün. Sınav tarihimizi hatırlatıyorum, on dört Temmuz ve on beş Mayıs'a kadar başvuru devam edecek. Alan bilgisi ve Ö A B T çok karıştırılıyor canlarım. Şuna çok dikkat edin. Alan bilgisi o K P S S A kapsamındaki alan dersleridir. Hukuk, iktisat, maliye, muhasebe. Öğretmenlerim için alana sakın ha başvurmuyoruz. Öğretmenlerim Ö A B T'si olan branşlar K P S S Ö A B T'den başvuru yapacaklar ama bunun bir sırası var. Bu da çok önemli. Şurada da hata yapın istemiyorum. Neydi bizim zorunlu oturumumuz? Öğretmenlik sınavına da girecek olsam, A grubu üst düzey memurluk sınavına da girecek olsam, B kapsamında sadece genel yetenek, genel kültüre de girebilirim. Seçme hakkım var ama hepimizin ortak oturumu şu. Lisans. Herkes önce başvurusunu buradan yapacak. Lisansa başvuru devam ediyor. Tıklayıp başvuru yap ekranını gördükten orayı tamamlayıp başvuru ücreti olan üç yüz elli lira G K G'ye oturumu sadece üç yüz elli lira. Onu yatırmadan hangisi açılmıyor sistemde size? Üst düzey memurluk düşünenler için alan bilgisi, öğretmenlik düşünenler için de Ö A B T oturumu açılmıyor. Önce mutlaka K P S S lisanstan ilk adımda başvurunuzu yapıp paranızı yatırmanız, ondan sonra diğer oturumlara tekrar başvurmanız gerekiyor. Bu da çok çok önemli. Şimdi özellikle on sekiz branşta e, Ö A B T var. Lisans düzeyinde olduğu için tüm branşlara değineceğim. O yüzden hiçbir şeyi atlamadan vermek istiyorum. on sekiz branş, Türkçe öğretmenliği, ilköğretim, fen, sosyal, edebiyat, Türk Dili Edebiyatı, tarih, coğrafya, matematik, lise matematik, fizik, kimya, biyoloji, din kültürü, yabancı dil, İngilizce öğretmenliği özellikle. İngilizce dışındaki yabancı dillerde Y D S var çünkü. Rehber öğretmenlik, sınıf öğretmenliği, okul öncesi beden eğitimi ve İmam Hatip Meslek Lisesi dersleri öğretmenliği. Bu on sekiz branş Ö A B T oturumuna da genel yetenek genel kültür oturumuna başvurduktan sonra eğitim bilimleriyle birlikte tekrar başvurularını yapacaklar sistemden. Ama bunun dışında kalan öğretmenlerim sadece genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimleri, yani P on puanı biliyorsunuz. Sadece genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimleri oturumuna başvuracak Ö A B T'leri olmayanlar. on sekiz branş dışında diğer öğretmenlerin Ö A B T'si yani öğretmenlik alan bilgisi testi yok. Ha, başvuruyu ilk kez yapıyorsanız, hiç Ö S Y M'de kaydınız yoksa bireysel başvuru yerine Ö S Y M merkezleri aracılığıyla başvurunuzu yapıyorsunuz. Orada da aday bilgi formları var sistemde şu an Ö S Y M'de doldurup bir başvuru merkezine gidip başvurunuzu tamamlıyorsunuz. Hiçbir kaydınız yoksa.
Ama daha önce ALES'e bile girseniz Ö S Y M'de bir kaydınız oluşuyor. Kaydolanlar. Şimdi özellikle A grubu üst düzey memurluk alan oturumları, Ö A B T ayrı bir oturum, alan oturumu ayrı bir oturum. Alan daha çok İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunları için ama alandan girmeyi istiyorlarsa zorunlu değil. Ben A'dan girmek istemiyorum hocam diyebilir. Sadece genel yetenek, genel kültür B kapsamında P üç puanımı kullanacağım diyebilir. Ha alandan girersem genel yetenek, genel kültür puanımı olumsuz etkiler mi hocam diye soranlar var. Hayır. Genel yetenek, genel kültür oturumu P üç puanı. Alanda eksiye geçseniz bile P üçü olumsuz etkilemez. Ama genel yetenek, genel kültürün tüm alan puanlarında katsayısı var. Zorunlu oturum oraya girmek zorundasınız. İsterseniz alandan hazırlandıysanız, emek verdiyseniz, K P S S A anlamında üst düzey memurluk istiyorsanız cumartesi sabah, cumartesi öğleden sonra ve pazar sabah olmak üzere tüm oturumlara giriyorsunuz. İktisadi ve idari bilimler için söylüyorum. Böylece kırk sekiz çeşit puanınızın hesaplanmasını sağlıyorsunuz. Bir net yapma kuralı var. Bir net yapmadığınız dersin katsayısı puan olarak olan puanlar hesaplanmıyor çünkü. Mesela hukuk fakültesi mezunları sadece cumartesi öğleden sonra oturumuna girip sadece hukukla ilgili puanların hesaplanmasını sağlayabilir. Ama İ B F'de daha geniş bir yelpaze var. O yüzden A oturumları isteğe bağlı. Sizler tüm puanlarım hesaplansın diyorsanız giriyorsunuz. A'dan üst düzey memurluk, İ B F ağırlıklı özellikle söylüyorum. Mühendisler için gerekli değil zaten. Alan oturumları ve hukuk fakültesi için daha çok kullanılıyor. Hukuk dersi. Şimdi geldim bu ekrana. Şurayı anladık mı? Genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimlerinden sınava girecek olanlar K P S S lisanstan başvuruyor. Ama eğitim bilimleri oturumu sadece öğretmenler için. Yani eğitim bilimlerini G K G'ye oturumun içinde verdikleri için birazdan ekran görüntüsüyle göstereceğim. Sakın ha öğretmenlik düşünmeyenler eğitim bilimlerini işaretlemesin, dikkat. Lisanstan başvurumu yapıyorum. Zorunlu oturum, genel yetenek, genel kültür B grubundan gireceksem, P üç puanımı ikili kullanacaksam tek oturum bitti. Öğretmenlik istiyorsam eğitimi de seçiyorum aynı başvuru ekranında. Ama öğretmenliği düşünmüyorsam, hakkım yoksa, o bölüm mezunu değilsem sadece B. Artı öğretmenlik istiyorsam ve on sekiz branştan biriysem mutlaka öğretmenlik alan bilgisi Ö A B T oturumuna başvuracağım. İ B F mezunuysam da alan bilgisi oturumlarına istiyorsam alandan girmek başvuracağım. Ama önce şu başvuruyu yapmadan diğerleri, ki buranın başvurusunu yapıp paranızı yatırdıktan sonra diğerleri aktif hale gelecek. Tekrar söylüyorum, lisans düzeyinde B grubu çiftli yıllarda yapılır. Geçerlilik süresi iki yıldır. B kapsamında genel yetenek, genel kültür sadece oturumuna girdiğinizde P üç puanınızı memurlukta iki yıl boyunca kullanırsınız. Öğretmenlerim de öğretmenlikten sınava girseler bile P üç puanlarını iki yıl boyunca kullanabilecekler. A grubu her yıl yapılmasına rağmen geçerlilik süresi iki yıldır kırk sekiz çeşit puanın. Ama öğretmenlik sınav sonucu bir yıl geçerli. Buna dikkat. P on, P yüz yirmi bir öğretmenlik puanları bir yıl geçerli.
Şimdi ekran görüntüleriyle devam edelim. Başvurduk. Hemen bir geri geliyorum. Bir öğrencimizin ekran görüntüsüyle devam edelim. Burada lisansı seçtik. Hepiniz için zorunlu oturumdan üzerinden anlatacağım. Herkes lisansa zaten başvurmak zorunda. Hangi oturum zorunluydu? Genel yetenek, genel kültür oturumu. Girdik ve şu uyarıyı gördük. Hangi bankalara yatırılacağı yazıyor. Bankaya e, hesaptan da yatırabilirsiniz. Hatta internet bankacılığı daha pratik oluyor. Onu da göstereceğim. Şubelerden de ne yapabiliyorsunuz? Hangi banka A T M, hangisi mobil, hangisi şube, hepsi yazılı. Burada başvuru yapa geçiyorsunuz. E-Devlet şifrenizle de geçebilirsiniz. Ö S Y M şifreniz olmak zorunda değil. E-Devlet şifresiyle de geçebiliyorsunuz. Şimdi kimlik bilgileri, öğrencimizin kimlik bilgileri gözükmesin diye almadık ama burada bütün kimlik bilgileriniz çıkıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sonraki adım diyerek ekranı ilerleteceksiniz. Bir sonraki adıma geçtiğimizde adres. Burası çok soruluyor. Canlarım çok dikkat edin. Adres bilgilerini elle girerek kendimiz manuel olarak değiştirebiliyoruz. Yani şunu diyorsunuz, mesela sistemden, nüfus kayıt sisteminden size adresiniz otomatik gelmiş olabilir. Ama ben o ilde girmek istemiyorum hocam. X ilinde girmek istiyorum. Y ilinde girmek istiyorum. Ben kendimi değiştirebilir miyim diye soruyorsunuz. Evet, değiştirebilirsiniz. Ö S Y M size buraya, bakın elle doldurulabilen bilgisayar klavyeden bahsediyorum manuel. E, satır sütun olarak gerekli opsiyonu sağlıyor. Burada istediğiniz ilden herhangi bir adres, ikametgah olmak zorunda değil. Hangi ilde girmek istiyorsanız sınava o ilden bir adres yazarsınız ve sonraki adıma geçersiniz. Yani adres bilginizi istediğiniz il şeklinde hangi ilde girmek istiyorsanız o ilden bir adres yazarak kendiniz güncelleyebiliyorsunuz. Bunu da geçelim. Zaten YÖKSİS'ten geliyor eğitim bilgileriniz. Eğitim bilgileriniz YÖKSİS'ten gözükmüyorsa başvuru merkezine diplomanızla gitmek zorundasınız. Ama çoğu öğrencinin YÖKSİS'ten bilgileri otomatik olarak zaten E-Devlet artık yaygın sistemde gözüküyor. Mesela bu öğrencimiz radyo televizyon lisans mezunu, Süleyman Demirel Üniversitesi bilgileri geldi. Burada birden fazla üniversitede olabilir. Aynı düzeyde olmak zorunda bakın. Yani iki tane lisans, üç tane lisans bitirmiş olabilirsiniz. Sistemde hepsi kayıtlı gözükür. Hatta P üç puanınızı hepsi için tercih dönemlerinde, atama dönemlerinde ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Ama biri lisans, biri ön lisans da olmaz. Çünkü lisans mezunu olduktan sonra bir daha sınava ön lisans giremiyoruz. Girişte anlatmıştım o detayı. Şimdi sınav merkezini seçiyoruz. Birinci sınav merkezi istediğiniz ili yazdınız, bulunduğunuz ili. İkinci sınav merkezi farklı bir yer olmak zorunda. Bazen bir ilde birçok işte kuzey, güney farklı alternatifler olabiliyor. Şuraya dikkat edin. Şunu çok soran oldu. iki bin beş yüz yirmi yedi sayılı kanun kapsamında Türk soyluyum. Hocam bunu işaretlemek zorunda mıyım? Hayır canlarım. Bu e, yabancılar kanununa göre Türk soylu olarak e, Faaliyet, yani daha doğrusu devam eden Türkiye'de bulunanlar için bir durum. Sizin bunu işaretlemenize gerek yok. Sınav merkezi tercihlerimizi yapıyoruz. Yurt dışında okuduysak denklik kısmını işaretliyoruz. İşte eğer yurt dışı diplomamız yoksa, denklik gerektiren bir durum yoksa orayı da geçiyoruz. Ama kişisel verilerin korunması hakkında aydınlatma metnini okudum. Kılavuz koşullarını kabul ediyorum, mutlaka tıklıyoruz. Ve sonraki adıma geçiyoruz. Şehit gazi durumu olanlar da gözüküyor zaten. Yoksa bunu da geçiyoruz. Şimdi buraya çok dikkat, yine hata yapılabiliyor. Ben mesela mühendislik öğrencisiyim ya da hemşirelik ya da dört yıllık bir fakülte. Öğretmenlik düşünmüyorum. Öğretmenlik mezunu da değilim. Formasyonum da yok. Sonuçta eğitim bilimleri benim için girmek zorunda olduğum bir oturum değil. B grupları şu hataya düşüyorlar. Hocam bizim ekranımızda çıkıyor eğitim bilimleri. Onu da mı seçeceğiz diyorlar. Hayır, sistem tıkladığınızda seçmenize izin verir. Ama gereksiz. Yani B gruplarının eğitim bilimleri seçmesine gerek yok. Sadece öğretmenlerim eğitim bilimlerine, öğretmenlerim de kendilerini biliyorlar zaten. Eğitim bilimleri oturumunu tıklayacaklar. Genel yetenek, genel kültür zorunlu oturum olduğu için zaten işaretli. Eğitim bilimlerini tıklayıp öğretmenlerim diğer ekrana geçiyor. B grupları öğretmenlik sınavına girmeyecekler. Orayı boş bırakıyor. Sadece genel yetenek, genel kültür oturumunu seçerek bir sonraki ekrana geçmiş oluyorlar. Sağlıkla ilgili bir engel çoğumuza yok diyor. Geçiyorsunuz onu direkt zaten. Ve kontrol ve ön izleme aşama, yani sona yaklaşıyoruz ilk oturumda. Başvuru, kontrol ve ön izleme diyoruz. Buna çok dikkat. Burayı da çok iyi bilin istiyorum. Buradan onayla dedikten sonra tekrar güncelleme yapabiliyor muyum hocam diye soruyorsunuz. Evet, yapabiliyorsunuz. Son başvuru gününe kadar adres bilgilerinizi değiştirebilirsiniz. Ee, işte tekrar farklı bir adres girip sınav ilinizi değiştirebilirsiniz. Son güne kadar başvurularınızda güncelleme yapabilirsiniz. O yüzden onayla deyip ekrandan bilgilerinizi bir kontrol edin, seçtiklerinizi, oturumlarınızı, bir hata olmasın. Son haliyle onayla dedikten sonra şu yazıyı görün istiyorum. Bakın ekran görüntüsü aldım. Ne diyor? Hangi gün, hangi saatte baş on yedi kırk bir yirmi üç tarihiyle Ö S Y M'ye başvurularınız bildirilmiştir. Dakikasına kadar bildirdiğiniz tarih yazıyor. Bunu gördünüz mü? Bunu gördükten sonra şu üstte başvuru kayıt görüntüleyi tıklayın. Başvuru kayıt görüntüleden şurada yazdırdan bir çıktı alın. Elinizde ispat niteliğinde olsun. Ya da bilgisayarınıza kaydedin. Mutlaka ne olur ne olmaz bunu yapmanız gerekiyor. İnternetten başvurumuzu yaptıktan sonra bu noktada mutlaka bir ispat niteliğinde çıktı ya da bilgisayara kayıt almamız gerekiyor. Şimdi internetten başvurumuzu yaptığımızda başvurumuz tamamlanmıyor canlarım. Çünkü Ö S Y M diyor ki sen şu an sistemde bilgilerin olduğu için, Ö S Y M'de kayıtlı bilgilerin olduğu için ben sana bireysel başvuru hakkı verdim. Sen de başvurunu yaptın. Ama Son gün itibariyle on beş Mayıs'ta başvurular bitecek ya, bir gün sonra da ödemeler bankadan yapacaksanız mesai saati, online yapacaksanız ödeme kartla yirmi üç elli dokuza kadar size ödeme için süre veriyor. O sürede sınav ücretini yatırmadıysanız başvurunuz, şu başvurunun hiçbir anlamı kalmıyor. Başvuru ücreti yatırılmadığı sürece başvurunuz geçersiz oluyor. Buna çok dikkat edin. Lütfen son güne de bırakmadan ne olur ne olmaz bir aksilik olmasın. Başvuru ücretinizi yatırmaya çalışın. Başvuru ücretleri biraz evet yüksek biliyorsunuz. üç yüz elli her bir oturum. K P S S A, A'lar, A oturumlarında iki yüz otuz beş. Evet, başvuru sürecinden girmiştik başvurularıma. Başvuru sürecinden giriyorsunuz. Başvurularıma düştü artık. Siz onayladıktan sonra başvurularımdan girdiğinizde şu iletiyi göreceksiniz. Ö S Y M'ye bildirdiğiniz fakat ödemesini tamamlamadığınız sınav bulunmaktadır. Artık yapmam gereken tek şey ödeme yap butonuna basarak banka kartı da olabilir, kredi kartı da olabilir, kart bilgilerinizi girerek başvurunuzu tanımlamak. Biraz önce gösterdiğim bu e, başvuru çıktısının olduğu alanda ekranda dikkat edin, ödenmedi yazıyor ya, siz bankaya ödeme yaptıktan sonra şu ödenmedi yazısı ödendi olarak sistemde değişecek. En son bunu da kaydedin mutlaka. Bilgisayarınıza da bir çıktı alın. Ücret yatırdıktan sonra ödendi olarak gözüküyor ve bu çıktı üzerinden mutlaka bilgilerinizi, kimlik bilgilerinizi, öğrenim durumunuzu, başvurduğunuz oturumları, yanlış oturuma başvurmuş olmayın. Bunların hepsini kontrol edin. Tekrar söylüyorum, sistemden güncelleme hakkınız var. Son güne kadar başvuru güncelle butonundan başvurunuzu güncelleyebiliyorsunuz. Evet, şu an biz neyi tamamladık? Bakın, lisans. K P S S lisans başvurusunda genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimleri oturumunda başvuru hakkı vardı. Öğretmenler sadece eğitimi işaretliyordu. Diğer lisanslar sadece G K G'ye. Sonra Ö A B T'si olan branşlar Ö A B T oturumuna öğretmenlikte alandan sınava girmek isteyenler istiyorlarsa K P S S A üst düzey memurluk, müfettişlik gibi, uzmanlık gibi, yardımcılığı, uzman yardımcılığı, denetmen yardımcılığı gibi kadrolarda alan bilgisinden sınava başvuruyor. Bunlar isteğe bağlı. Ama öğretmenlerim özellikle genel yetenek, genel kültür eğitim oturumu öğretmenlerim için zaten zorunlu. on sekiz branşta Ö A B T'si olan on sekiz branşta Ö A B T'den başvurmak zorunda. Başvurularımızı bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Tekrar hatırlatmak istediğim bir şey var. Özellikle birden fazla diploması olan ve farklı düzeyde diploması olanlar için. Burası çok önemli çünkü yılını yakan çok kişi oldu. Geçen yıl bilmediği için hem lisansa hem ön lisansa başvuru tarihlerinde başvurup iki sınavı da geçersiz hale getiren çok kişi oldu. Hemen şöyle geniş açıdan bahsedeyim. Şuna çok dikkat edin istiyorum. Bir kere daha söyleyeceğim. Eğer siz şu an lisans mezunuysanız hangi tarih itibariyle on beş Mayıs lisansların son başvuru günü itibariyle lisans mezunuysanız Sınava lisans girmek zorundasınız. Ö S Y M bu hakkı vermiyor, seçme hakkını. Diyor ki en üst öğrenim düzeyinden girmek zorundasın ama tarih olarak on beş Mayıs'ı baz alıyor. Peki hocam ben on beş Mayıs'ta lisans mezunu değilim. Şu an lisans okuyorum, ön lisans diplomam var ya da hem ön lisans hem lisans okuyorum. O zaman seçme hakkım var mı? Evet. Ama yine tekrar söylüyorum, bu bilgi de çok önemli. İkisini aynı anda başvuramazsınız. on beş Mayıs tarihiyle iki bin yirmi dört lisans mezunu olmayanlar ön lisans diplomaları varsa ön lisans, yoksa ortaöğretim hakları da var. Birini seçmek zorundalar. Sadece birine girebiliyorsunuz, sınavınızı yakarsınız. Peki sonra mezun olsam, bu da çok soruluyor. Hocam ben tamam lisans başvurusunda başvurmadım. Ön lisans diplomama daha çok güveniyorum. Orada atamanın daha iyi olacağını ve daha işte takvim olarak bir Eylül'de sınav. Ön lisanstan girme kararı aldım ve on beş Mayıs tarihi itibariyle lisans mezunu değilim. Peki burada Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta mezun olmam sıkıntı yaratır mı? Hayır, yaratmıyor. Önemli olan lisansların son başvuru tarihi itibariyle mezun olmamanız. Ön lisans girme hakkınızı, ön lisans başvurularını bekleyip kullanabilirsiniz canlarım. Çift diploması olan ya da aynı anda hem ön lisans hem lisans okuyanlar için bu çok önemli bilgi. Buna dikkat edin istiyorum. Yorumlarda da yazabilirsiniz. İnşallah herkes için hayırlısı olsun. Sınav tarihleri yaklaşıyor. Çalışmalarımıza çok çok dikkat edelim. Değinmediğim bir şey varsa mutlaka e, yorumlarda yazın. Bir de öğretmenlikte hemen aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Formasyon belgesini başvuru anında istemez Ö S Y M. Formasyon belgesine Talim Terbiye Kurulu'nun hak verdiği, öğretmenlik hakkı verdiği bölümler Milli Eğitim Bakanlığı'na atanırken istenecek. O dönemde elinde olması gerekiyor. Onun dışında isterseniz henüz formasyonunuz olmasa da, şu an formasyonda çünkü eğitim öğretime devam edenler var. Sizler de öğretmenlikten başvurabilirsiniz branşlarınızla ilgili. Herkes için hayırlısı olsun. İnşallah güzel sonuçlarınızı, atama haberlerinizi almak nasip olsun diyorum. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Lütfen yüzünüzden gülümsemeyi ve yüreğinizden umudu eksik etmeyin. Hoşça kalın.